Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada'yı, boş ver Louis Gucci Prada'yı, boş ver Louis Gucci Prada'yı. Oh baba baba baba, elimi artık bırakma baba. Oh baba baba baba, bırakma. Oh mama mama mama, elimi artık bırakma mama. Oh mama mama mama, bırakma.
Hadi gel otur ve izle. Duygularımın ölüşünü seyredelim. Bebeğim konuş benimle. Bu kadar mı umurunda değilim? Ah baby ah, her şeyi mahvettin. Bu kadar kolay olmamalı. Neyse ben de senden vazgeçtim. Hadi gel otur ve izle. Duygularımın ölüşünü seyredelim. Bebeğim konuş benimle. Bu kadar mı umurunda değilim? Ah baby ah, her şeyi mahvettin. Bu kadar kolay olmamalı. Neyse ben de senden vazgeçtim. Arayan bulur bir şekilde yolları. Gitmek için yarattın sorunları. Ama yavrum yalan söylemeyeceğim. Çok istedim benim kızım olmanı. Zaman olmadan bunları çözemezsin. Siktir et dersin ama edemezsin. İyi rol yaparsın ve inanırlar. Dönmek istersin ama dönemezsin. Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez. Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez. Dedim keşke böyle yapmasaydı. Duygularım yarım kalmasaydı. Aslında unutmak kolaydı. Özlemek diye bir şey hiç olmasaydı.
Sen ve ben dönsek başa, sordum neden diye hep en başa, ama neden? Ama neden? Ama neden?
Sordum kendime niye yaptı diye. Katlanamıyorum ben sahteliğe. Ama sen de haklısın. Niye bağlanasın ki bir serseriye? Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez. Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez. Ako.
Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Ben bizi farklı sanmıştım. Yalan yok, harbi kanmıştım. Sen bana nasıl baktın bilmiyorum ama ben sana farklı bakmıştım. Duygularım varmış bilmiyordum. Sana her gece kendimi söylüyordum. Çok önemsedim görmediğim birisini. Aynı ilgiyi senden bekliyordum. Seni koydum hayatımın merkezine ama sen benimle takıldın öylesine. İyi giderken her şey böylesine. Buna değdi mi hiç bana söylesene. Hallederdik, hiç zor değildi. Artık adın yavrum değil. Bir müziğe bir de sana zaafım var demiştim. Artık zaafım değil. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Sana açıkça gel benim ol demiştim. Çok hızlısın, ben sana zor yetiştim. Normalde takılır geçerdim ama sen de hiç böyle hissetmemiştim. Sonra da çıktı her şey yalan. Harbiden daldım oldum talan. Dedim lan ne oluyor sana Hakan? Manitaya dövme seçmek falan. Vücudum gösteri suç eğilim. Kalbimle hep kavga ediyor beynim. Umarım pişman değilsindir. İnsanları affeden biri değilim. Bu şarkıyı herkes dinleyebilir ama sadece sen anlayabilirsin. Artık kimseye güvenim kalmadı, kendine gurur duyabilirsin. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana.
Sen atlama, TP atacağım.
Kıyamete, geliyoruz kıyamete.
Gel buraya bak.
Ananı adamı C'den çıkaracaksınız, dur.
Gel buraya bakayım şah PvP.
Öldü.
Oo.
O hiçbir şey alamadım. Allah içerisinde hiçbir şey
Pantı geldi sadece. Pantı geldi.
Toprak vakumladı. <laughs>
Bir de EP gelmiş.
Bir kritik 4.
Ay.
Yani sikim maç. Geldi.
Ya aga niye vuruyorsun ya?
Bir tek CP aldım.
Arkadaşı CL içi al işte, niye vuruyorsun?
Kanka soğuç geldi, soğuç geldi.
Kanka senin yüzünden öldük kanka, biliyor musun burada?
Allah'ım. Bu hiç iyi olmadı biliyor musun?
Kanka senin Kadir ya, Kadir ya.
Kadir lobo atabilirsen söyle, item vereceğim.
Ben atıyorum, ben atıyorum.
Ver ver ver. Ver ver Kadir'e atın itemleri.
Ben attım kanka valla lobi.
Ananı sikeyim, akmıyor.
Al işte ya Kadir var ya, senin yüzünden gittik.
Drake, making.
Arabamda modeller Sonic, patlattım içinde bir story. Yanlış yaptım tabi ama yok hiç I am sorry. Arabamda modeller Sonic, patlattım içinde bir story. Yanlış yaptım tabi ama yok hiç I sorry. Zamanım çok, sana vaktim yok. Söyledin duymadım fan film fon. Baby ben de istedim olmak zor. Karıştı her şey hep lay lay lom. Çoğunlukla ben kazandım, 90'a vurdum şimdi kaçamak. Cenka polemik peşinde ama filozof gibi sıyrıldım aradan. Ya bırak senden bıktım, beni soran her gün telefonun başı. Bırak inat, her gün koştum boşuna değil bunlar inadına. Arabamda modeller Sonic, patlattım içinde bir story. Yanlış yaptım tabi ama yok hiç I am sorry. Arabamda modeller Sonic, patlattım içinde bir story. Yanlış yaptım tabi ama yok hiç I sorry.
Baba da çiğ tabi aradan vın. İnin aşağı, ben de bir şey sandım. Bebeğim sadece sen varsın. Allah'ım affet şaka yap. Sal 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 salla baby salla. Dedi bas gaza bastım ben de valla. Onlar bana ben de sana hasta. Nasıl yaparız yavrum harbi manyak. Full devam yok stop yeah. Ekip ekip konfor yeah. Yerimdeyim ses yok hiç. Sen de baby hiç yok. Dedi, dedi, dedi bas gaza bas gaza bas. Yanımda sen bagajımda şivas. Bu işler harbiden yordu biraz. Ama neyse ki rakipler hepsi kiraz.
Modeller Sonic, patlattım içinde bir story. Yanlış yaptım tabi.
Bağlantı.
VC'nin tek karı bu ki amına koyayım.
At.
Karım var.
Şuraya atıyorum. Kanki alan bile nasıl şurada?
Ah morfin de düştü.
Morfin sen
Lan Kadir attı
Kılıç birleştireyim mi? Kılıç birleştireceğim. Dur.
Oğlum kimse atlamaya
Eğer dur, beni savaşa sokma.
Abi ne salak adamlarsınız.
Morfin sen de
Salaktı oğlum ya.
Gelsin en kral abim taşısın taşacağımı. Kim demiş ki benim sizden kaçacağımı? Siz de biliyorsunuz ki PSO gibi adamla yürüdüğüm sürece bu yolları aşacağımı. Eğer konu primse hemen indir donu. İş güç olmuş dedikodu ve kapına kadar gelir.